Europa Universalis Türkiye kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir günlüğümüz olan Gürcistan ve Sırbistan günlüğüyle karşınızdayız. Birisi Balkanlarda, diğerisi Kafkaslar'da olmak üzere iki büyük ülke ve yine karşımda Kartal var. Hoş geldin Kartal.
Yeah!
<laughs> Bu çılgın girişler gerçekten çok fena Kartal'ın arkadaşlar.
<laughs>
Evet, bugün Sırbistan'la ilk başlayacağız. Gürcistan ve Sırbistan günlüğünün ilki Sırbistan. Evet Kartal Bey, bu Sırbistan nedir? E U dörtten farkı ne? E U beşte bizi neler bekliyor?
E U dörtte Sırbistan yaşıyor muyduk ki oğlum?
<laughs> İşte farkı ne? Lazar, Lazarus kurmadın mı hiç?
Ha. Hayır, kurmadım.
Aa, bu ne biçim E U dört oyuncusu.
O ne biçim herif?
Evet.
<laughs> Ha, Ceneviz Ceneviz oynamamış. Gelmiş burada Sırbistan oynamadı diye bana bakıyor.
<laughs> Evet. Cene, Ceneviz'de Sırbistan aynı mı? Allah Allah. Kınıyorum seni.
Aa, da- Ceneviz daha büyük. Aa bak, Paradox'tan mesaj geldi.
Evet. Dedi ki sen nasıl Sırbistan oynamazsın?
Evet. Hadi hadi bak millet bekliyor. Hadi hadi hadi.
Evet.
Hadi hadi.
Hadi anlat. Hadi başlayalım.
Hadi hadi.
Evet. Sırbistan'da Kingdom of Sırbistan'ın kralı Stefan Uros dördüncü Dusan Nemanjić diye bir uzuyor gidiyor.
Hadi. Ha. Hı.
yirmi beş yaşında, adminle askerisi çok yüksek, diplomasi de fena değil.
Hı.
Gerçekten güzel bir kral.
Hı.
Ee, Sırbistan'ın nüfusu bir milyon. Gayet güzel bir nüfus. Oyun başında etkili bir orduya ve etkili bir üretim ekonomiye sahip olabilecek düzeyde. Toprakları çok büyük. Harita üzerinde bakıldığı zaman iki, dört, altı tane kale görebiliyorum. Yanılmıyorsam. Ee, bunlar da eyalet bölgeleri olduğu anlamına geliyor. Yani altı tane eyalet bölgesi var.
Hı hı.
Bir de güneyinde var galiba. yedi. Çok yaşa.
Hı hı.
Evet, başlayalım. Eventlerine, hikayesine, bize ne anlatıyor E U'da, E U beşte Sırbistan?
Hı. Evet, e, şimdi bu arkadaş King Stefan, e, Sırbistan'ın e, ilk yani böyle ciddi işte ülkeyi kuran e, diyeceğimiz e, kralı. E, bu arkadaş Sırbistan'ın temellerini atıyor.
Evet.
Sırbistan'ın e, Ortodoks kimliğini güçlendiriyor.
Hı hı.
Dolayısıyla e, diğer ülkelere nazaran biraz daha taze bir ülkeyi e, sunuyor bize Paradox bu günlükte. Şimdi yirmi beş yaşında olması önemli. Çünkü yirmi beş yaşında bir e, kral, güçlü bir kralla oynamak demek yani E U dörtteki Fatih'le oynamak gibi bir şey. E, dolayısıyla bu potansiyelini daha da arttırıyor Sırbistan'ın.
Evet, e, özelliklerinin iyi olması ve yaşının da genç olması gerçekten Sırbistan'ı benim de dikkatimi çekti. Oynanabilecek düzeyde. İlk defa Heir ekranını gördük hemen Kingdom of Sırbistan ekranının altında. Stefan Uros e, burada aynı ismi taşıyor galiba neredeyse.
Evet.
Bir de Heir'i var.
Evet. Aynı isim.
E, bakıldığı zaman Ee, ekranda yine farklı bir şey yok görüldüğü üzere. Yine askeri ne kadar askeri varmış? beş bin altı yüz kırk askeri varmış ve nüf- nüfusunu da görebiliyoruz burada.
Evet, beş bin.
Evet, emlak ev, emlak ayrıcalıkları diye başlatılan bir estate'i var.
Evet.
Velaste Kranisik diye başlıyor.
Hı hı.
Ee, max kontrol ve fort defense veriyor.
Hı.
Aynı bu da demek oluyor ki yine biraz daha savunma ağırlıklı oynayacağız.
Hı hı.
Çünkü ilk verdiği estate Fort Defense oyununu gerçekten biraz savunmada kalelerimizi güçlendirecek.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İkinciye baktığımız zaman yine aylık bir defansif alıyoruz. Ee, Zupa District'te.
Evet.
Bu da gerçekten çok e, yine ilk başta söylediğim gibi defansif. Ve üçüncü estate'imize baktığımız zaman maksimum tax noble estate'ten eksi ona girdik. Ama aylık yine merkez e, dışa şeycilik sıfır nokta on oluyor. Nasıl oyna?
Evet, şimdi bu şimdi bu e, şimdi yani tabii rakamlara girmiyorum.
Bunları özetlersek nasıl oynanış olabilir?
Rakamlar tabii değişecek.
Yok, rakam e, tabii ki.
E, beklentisini veriyor.
Hı hı.
Şimdi buradaki buradaki ana şey, yani ülkeye baktığımız zaman daha yeni kurulduğu için e, bu ülke biraz daha savunmacı bir e, tutum sergiliyor. Kendini savunma yönünde.
Evet.
E, Fort Defense'in yüzde on beş olması güzel ama maksimum kontrol yüzde beş. Aslında oyun başı e, o kadar da önemli olmayabilir. Biraz daha genişledikten sonra e, sıkıntıya düşürebilecek bir e, değer. E, Monthly Progress to Defensive.
Hı hı.
E, bu da ama işte bak yüzde yüz defensif olduğunda e, ne olduğunu bilmiyoruz. Mesela bu mesela e, Free Trade, Humanist gibi özellikleri biz günlüklerde ülke özelliklerinde görüyoruz.
Evet.
Ama bunların işte son seviyeye ulaştığı zaman e, ne yapacağını bilmiyoruz. Yani e, daha bize verilmedi. E, aşağıda da tabii soylu ayrıcalık. Onlardan vergi yüzde on düşürüyoruz. Bu da bizim e, merkeziyetçilik, merkeziyetçilikten uzaklaşmamızı sağlıyor.
Aynen.
Monthly Progress to Decentralization.
Hı hı.
E, zaten e, Sırbistan'ın tarihi yapısına baktığımız zaman bu dönemde e, iç karışıklıklara e, hazır bir ülke. Bu bakımdan da e, tarihi gerçeklikle uyan özellikleri var.
Evet, en büyük düşmanı biliyorsun tarihte de Macar'dı. Macar biraz daha başına bela olacak gibi.
Hı hı.
Evet, sanat eserleri var yine geçen günlükte gördüğümüz üzere e, Venedik ve Cenova'da.
Hı hı.
Burada da üç tane bir sanat eserleri var. Şu anda sanat eserlerinin bize ne verdiğini görmüyoruz ama üç tane sanat eserini de görebildik.
Evet.
Ve ilerleyenlerde Home of the Hussar.
Özel teknolojilere geldik.
Suvar evet süvarisi var. Ee, daha doğrusu süvari gücünü yüzde on arttırıyor. Ardından Sırbistan Hüsar birimini üretebilmenizi sağlıyor. Ee, Sırbistan Hüsarı'na baktığımız zaman yine e, diğer önceki atlılar gibi hem kombatında hem de terrain'de bir buff'ı yok. E, bütün neredeyse dağ, Westland ve ormanda eksi onları yemiş bakıldığı üzere.
Eksi onları yiyor ama flanking ability yüzde iki yüz.
Evet, yüzde iki yüz.
Biz önceki, önceki, önceki videoda yüzde yüzdü.
Hı hı.
Hatırlarsın. Burada yüzde iki yüz.
Hı hı. Evet. Gelelim Keeper of the Gate'e. Ee, burada yine kale bakımının eksi yüzde yirmi olduğunu görebiliyoruz.
E, yani savunmacı bir ülkeye al, al, aldığı şey.
Yani evet, zaten ilk ilk söylediğimde harita üzerinden de bakmıştık. altı yedi tane kalesi vardı oyun başı haritada.
Hı hı.
Ve Balkan Hatşuz'da da e, yüzde onluk bir army moralimiz var. Sırbistan England'da kültürel influence'umuz var yine sıfır nokta artı on. Ve o bir tane olayımız var Stefan'ın. Stefan'ın olayında bize, evet bunu istersen evet sen anlat.
Stefan'ın hayalleri. Stefan hayal ediyor.
Evet, Stefan İstanbul'u hayal ediyor.
<laughs> Evet. <laughs> İstanbul'u herkes hayal ediyor kardeşim.
Vallahi ne şey ne şehirmiş.
Bugün, bugün, bugün yirmi, bugün yirmi dokuz Mayıs İstanbul'un fethinin yıl dönümü.
Fethi, evet, yıl dönümü.
Bu yüzden herkese de kutlu olsun.
Ben
İşte her işte kimisi hayal eder, kimisi alır.
tabii ben Paradox'tan bugüne özel bir Osmanlı günlüğü beklerdim ama maalesef Paradox hiç öyle şeyleri düşünebilecek bir firma değil.
Ay. Paradox Sırbistan hayallerini veriyor bize.
Aynen. Diyor ki bakın. Evet, baktığımız zaman eventlerden ikinci bir eventimizde e, Curse of the King, Stefan üçüncü'nün oraya gidelim mi?
Dur dur. Dur dur dur. Bunu, bunu, dur, bunu, bunu geçmeyelim dur.
Tamam.
Şimdi burada Sırbistan'ın e, Stefan kardeşimiz hayal ediyor.
Hı hı. Evet.
E, eğer e, yukarı Makedonya, e, aşağı Makedonya ve Çaldi, Çalkidiki'ni Stefan ömrü şeyinde alırsa, yani e, ömrü buna yeterse, ömrü yeterse impar-, imparatorluğa geçiyor ve otonom bir patrikliği, patrikliği oluyor.
Hı hı. Ömrü yeterse. <laughs> Ömrü yeterse. Evet. Alıyor. Evet.
Ee, tabii Bizans'a karşı da dört senelik bir e, savaş sebebi elde ediyor. E, dolayısıyla bu e, Balkanların e, toplanması için e, oyuna eklenen güzel bir event.
Evet.
Ama tabii bu arkadaşın yaşaması gerekiyor.
Hı hı. Ya yirmi beş yaşında olduğunu farz edersek Bunu yapabilmek biraz zor olmasa gerek ama diye bir de
Ama E U, ama E U beş bu bak, E U dört diyecektim. E U beş bu.
<laughs> tabii ki tabii ki bir bak bir bakmışsın kral ölmüş, o ayrı ama şey e,
Yani Paradox'un <laughs> şeyini biliyorsunuz. <laughs> Ya bir bakmışsın hunt, hunting accident. Ava giderken avlamışlar adamı.
karşı tarafa da bakmak lazım. Bizans Bizans o dönemlerde çok da güçsüz değil. Özellikle Balkanlardaki topraklarına bakıldığı zaman. Evet, Anadolu'yu kaybetmiş olabilir ama e, Balkanları neredeyse birçoğunu yine elinde tutuyor. Ve İstanbul gibi altın bir şehre sahip. Ekonomisi Sırbistan'dan kat ve kat daha iyi olacak olacağını düşünüyorum. Ee, biraz zor olacaktır Sırbistan oynarken e, Bizans'a saldırmak ama dört yıllık kasus belli alması hiç de fena değil. Özellikle savunmada biraz bekleyip ekonomiyi ayarladıktan sonra iç, iç siyaseti düzelttikten sonra dışarıya doğru büyümek Sırbistan için güzel olabilir.
Muhtemelen oyun, oyun başı ilk hamle budur ya.
Yani yani büyük bir ihtimal.
Yani. Yani ilk, ilk, ilk hamle budur. Kral ölmeden.
Central Makedonya'ya da, yani Merkez Makedonya'ya da kasus bellisi var.
Veriyor.
Veriyor.
Evet.
Ve e, Yukarı Makedonya'ya da ya gerçekten Yunanistan'ı av verdiriyor neredeyse. Kuzey ve Orta Yunanistan'ı e, al, al diyor sana. Bakalım. Devam edelim istersen.
Bakalım.
E,
Devam edelim. Altın, altın buluyor kardeşimiz.
evet Stefan altın buluyor. E, ama altının altının ne verdiği yazmıyor.
Stefan altın buluyor. Yazmıyor. Geçtik onu.
Ee, evet. üç tane event var. üç tane eventin sadece en son event bize bir şey açıklıyor. Curse of Sırbistan. Burada Stefan yaşlanmış.
Dur, şey de veriyor. Bir mana, manastır, manastırı da geçmeyelim. Bir manastır da yaptırıyor arkadaşımız.
Evet ama manastırın ne olduğunu bilmiyoruz. O yüzden geçmek istedim.
Onu da bilmiyoruz.
Evet.
Ha, yani.
Manastır sadece Curse'ü var.
Şimdi
Stefan burada yaşlanmış. Artık moruklamış bir Stefan'ımız var.
<laughs>
Ee, bakıldığı zaman yani Stefan ölmüş yani. Özellik olarak da ölmüş.
<laughs>
Aylık legimisi düşüyor. National Rebel Ground. Yani isyan. Osmanlı Osmanlı şu an avuçlarını kaşıyor.
Ya işte şey.
Oh oh diyor, ne güzel.
<chuckles> Bence Osmanlı değil. Bence Bizans yapıyor bunu.
<laughs> O Bizans kalmamış. Osmanlı almıştır Bizans.
<chuckles> Yok yok, bence şey bu şey değil yani, e, alamamışsa eğer Stefan alamamışsa Bizans elini av-, avuç, avuşturuyordur böyle.
Pek
Ya tabii şey bu, e, biraz şeyi hatırlatıyor.
hı hı.
Yani Timur'un ölüm, öldükten sonra Timurid'in, e, felaketini hatırlatıyor.
Evet. Bu da Sırbi şey e, Stefan'ın ölümünden sonra olan bir olay.
E, ama Evet, Stefan'ın ölümünden sonra, e, olan bir olay. Yani tabii milli, milliyetçi ve, e, yani orada milliyetçi ifadesinin geçmesi bana enteresan geldi.
Acaba her
Çünkü milliyetçilik E U dörtte çok uzun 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 bir, e, süreden sonra oyuna oyunda görülen, ortaya çıkan bir ifade olduğu için hani burada milliyetçilik ifadesi, yani Sırp milliyetçiliği, hani bilmiyorum.
yani o bu tarihte bir de evet ya bir de bu tarihlerde olan bir özel olan bir şey değil milliyetçilik.
Bana biraz şey geldi.
Bu neden öyle isimlendirmişler anlamadım. Bir değinmek istediğim bir konu da şu.
Yani.
Çoğu ülke günlüklerine baktığım zaman ilk kral öldüğü zaman bir disaster yaşama problemimiz var.
Hı hı.
Neredeyse çoğunda. O zaman bayağı bir işimiz var bizim her ülkeyle ilk kral öldüğü zaman disaster yaşayacaksak.
<chuckles>
Fatih'in öldüğünü düşünsene.
Evet. Yani, e, hani Fatih'in ölümü o kadar etki etmez Osmanlı'ya E U dörtte. E U dört için konuşuruz değil mi?
<laughs> Hayır, beş için konuşuyoruz.
E, E U beşte Fatih yok.
Yok şey olarak yani Fatih derken Osman Gazi var. Orhan'la başlıyor ama Orhan Gazi'nin erken dönem vefatında yine bir disaster olacak galiba. Çünkü her ülkenin ilk kralının ölümü bir disaster'a sebep veriyor. Onu demek istedim.
Hani bakalım. Yani bakalım.
Evet, gelelim.
Yani, yani şimdi, şimdi, şimdi burada, e, şöyle olacak böyle olacak diyemem. Diğer, diğer bazı arkadaşlar gibi şöyle olacak böyle olacak diyemem.
Tabii ki oyunu görmemiz lazım.
Arkadaşım bak, bunun yüzde iki buçuk puan var ya.
Hı hı.
Bunun ne kadar büyük mü, küçük mü, orta mı, felaket mi olduğunu oyun içinde ben anlayacağım.
Ya bence büyük gibi gözüküyor çünkü birçok e, puanlama sistemine bakıldığı zaman hep böyle küçük gibi gözüküyor aslında oranlar. Yani iki buçuk, işte sıfır nokta iki, sıfır nokta üç gibi. E, sadece Venedik'in sıfır nokta yüz development arttırışı hariç e, <laughs> sıfır yüz.
sıfır nokta sıfır yüz.
Yani bak bakıldığı zaman aslında bu küçük sayılar çok büyük oyuna etki edecekmiş gibi hissediliyor.
sıfır yüz. Göreceğiz. Göreceğiz, göreceğiz.
Evet, gelelim
Göreceğiz kimin, kimin puanı daha büyük.
bir sonraki ülkemize, Gürcistan'a. Bizim de komşumuz, Kafkaslar'daki büyük krallık.
Evet.
Evet, burada da King George var. Ee, doksan seksen seksen elli bir yaşında, ölmesin diye dua edebileceğimiz bir kral.
<laughs>
Yani özellikleri gerçekten çok iyi. Ee, nüfusu çok düşük. altı yüz bin gibi bir nüfusu var Gürcistan'ın bakıldığı zaman.
Hı hı. Ama to- toprak öyle demiyor ama.
Tabii ama bakıldığı zaman iki, dört, beş tane ülkede vassalı bu arada. Altından hemen görebiliyoruz. beş tane ülke bayrağı var.
Ya işte bu Ya işte bu bu İmparator Rom'daki haritalar yani böyle küçük küçük ülkeler bilmem neler.
Ve evet. <laughs> Aynen öyle.
Yani bilemiyorum yani nasıl olacak.
Heyrimi, Heyrimiz var. Prens, Prens Davut. David diye çevrilmiş şey olmuş. E, yedi bin askeri var.
Hı hı.
Hatta sekiz bin denilebilir. Yüksek bir rakam bakıldığı zaman oyun içinde. Harita üzerine bakıldığı zaman Sırbistan'dan nazara sadece bir tane kalesi olduğunu görebiliyoruz. O da merkezi bölgede kalesi var.
Hı hı.
Ee, başka bakıldığı zaman haritada benim böyle dikkatimi çekmedi. Sadece çok büyük toprağı olduğu benim dikkatimi çekti ve dikkat edersen bu büyük bir ihtimal Terrain Mapbot'ta çekilmiş.
Hı hı.
Kuzey, kuzey bölgeleri ve Karadeniz bölgesi, yani Karadeniz bölgeleri normal. Kuzey bölgesinin çok ormanlık olduğunu görebiliyoruz. Savaşlarda kullanılabilecek güzel yerlerden bir tanesi diye düşündüm aklıma.
Ya işte bu bu böl- bu bölge zaten savunma için e, mükemmel bir bölge. Yani burada burada ku- yani burada kurarsın.
Aynen öyle.
Osmanlı oynarken bu bölgeyi fethettiğinde de savunmanı burada kurarsın Rusya'ya karşı.
Tabii ki. Hearts of Iron oynayanlar bilir.
İşte e, Hearts of Iron'ı oynayanlar da bilir. E, yani dağlık olması, işte zorlu bir bölge olması önemli. Gürcistan'ın da e, yaşamasının hani bence sebeplerinden biri de bu. Yani tarih boyunca uzun, çok uzun bir tarihi var. Çok uzun e, zamandır buradalar.
Evet. Genelde genelde tarihte paralı asker olarak çalışılıyor.
E,
Özellikle bizim tarihimizde biz öyle biliriz.
hı hı.
Biliyorsun Yıldırım Beyazıt döneminde ya da ondan önceki dönemlerde hep Gürcistan paralı askerleri vardı.
Evet.
Bakalım oyunda böyle bir mekanik olacak mı? Yavaştan istersen geçelim. İlk poli...
Tabii o bölgede şu an şey yok.
Evet.
Ermenistan'ı görmüyoruz.
Evet.
Ermenistan yani küçük bir Ermenistan var. Gürcistan'a boyun eğmiş vaziyette.
Evet. Bu arada Ermenistan büyük bir ihtimal vassalı.
Vasal vasal. Görüyor Arme, Armenia yazıyor zaten en aşağıda.
Ee, evet. Evet, evet. Ee, Şaki vassalı. Alastani diye bir ülke daha var. Sam, Samtike'yi bilirsiniz E U dört oynayan arkadaşlar. Orada o vassalı, orası da vassal.
<laughs>
Yani bakıldığı zaman
Yani vasal, vasalların toprakları da çok ilginç. Yani tam bir yılanlama.
e, değil mi? Böyle ince ince böyle.
<laughs> Çok enteresan. İnce ince.
Ya bu haritayı görünce İmparatorluğumdaki Avrupa haritası aklıma geliyor. Gerçekten çok karışık gibi duruyor ama bakalım nasıl olacak. Evet, Gürcistan'ın benzersiz politikaları var.
Politika.
Ee, bu da Religions of the Royal Court.
Evet. Vallahi güzel. Ben beğendim.
Ee, Army Tradition kaybı ve yıllık legimisi veriyor. Aynı zamanda aristokratik aylık progresimiz da sıfır nokta on. Gayet güzel. altı yüz altmış dört aşağıya.
Aşağıdaki daha güzel. Bak aşağıdaki daha güzel.
Office of the Eristavi. O Levi Size. Bu biraz daha sanki Sırbistan'a göre daha atak. Biri defansif olurken bu da sald- saldırgan taraf olmuş.
Tabii tabii.
Ee, güzel bir özellik.
Tabii tabii.
Infantry power'ı var. Artı yüzde on. Gayet güzel. Aylık legimisi yine aldık. sıfır nokta sıfır beş. Ee, Georgian Golden, Golden Age'de yine senin sevdiğin kültürel influence'ımız var yüzde on.
Yani geliş, gelişmeler var. Teknolojileri var.
Stability Investment var sıfır nokta sıfır iki. Yani ve bunu sana anlatalım. Mongol Expulsion. <laughs> Evet.
A- anlat bakalım.
Bir büyük bir event var ee, burada. Bakıldığı zaman bu olaya.
Hı hı.
Bu olay e, İlhanlıların e, devamında Gürcistan nobilitisinde gerçekleşiyor Moğol'un. Ama eventin bize ne verdiğini göremiyoruz.
Yani şey bu, e, İlhanlılardan bağımsızlıklarını kazanmaları, İlhanlılara isyan etmeleri sonucunda.
Ee, evet, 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 evet.
E, tabii yani Moğolların e, dönemi bittikten sonra İlhanlı da o bölgede e, uzun süre kalamadı.
Bu bayrak e, benim bulunduğum şehirdeki Ere Sivas'ta da çok kullanılan bir bayrak. İlhanlıların. Eretna.
Hangisi? Şu sarı sarı olan değil mi?
Eretna. Evet, Eretna Devleti'nin de çok kullandığı bir bayrak.
Hı hı.
Bakalım, gerçekten güzel duruyor. The Mind of the Elegir. Burada da yine bize bir ne verdiği gözükmüyor. Şay- bakalım ama Ganja'nın, evet, metalin şeyini anlatıyor.
Metal metal bulunmuş. E, değerli bir metal bulunmuş.
Metalin e, değerli bir metalin özelliğini anlatıyor. Büyük bir ihtimal ekonomik bir buff olacak gibi geliyor, gözüküyor ama bakalım. Georgi Sadaske
Fakadze.
yani
Bu yani askeri bir e, şey, askeri bir karakter.
event.
E, bize yardımcı olacak.
Hı hı. Aynen, bize
Yani bu kadar. <chuckles>
Gürcistan günlüğü biraz az oldu ama bakıldığı zaman Georgi'nin biraz daha böyle karakter alımını da görebildik aslında oyunda, eventle. Hani eskiden de vardı tabii ki de E U dört zamanı. Aynı Ur Osmanlı'nın Osmanlı'nın Urban'ı aldığı gibi.
Ya her ülke ya her, her ülkeye birkaç tane ya her ülkeye bir iki tane bir iki tane şey ekliyorlar.
Aynen. Evet, Sırbistan'dan Sırbistan'dan nazaran biraz daha kısa bir günlük olmuş Gürcistan'ın ama Gürcistan'ın özellikle politikalarını çok beğendim.
Boş kalmasın. Ben şeyi görmedim ya bak. Ben şeyi görmedim ya. Hani Mission Tree nerede? <chuckles>
Evet, daha o yok.
Hani Mission Tree nerede abi Mission Tree?
Mission, Mission, Mission Tree yok. Sonra teknoloji tree yok. Bunlar nerede?
Teknoloji, yani teknoloji tree var, onu görüyoruz. Onu gördük de Mission Tree.
Ya şey olarak yani hani onun iki tane te- E U dörtteki gibi iki teknolojiyi birleştirdiğin zaman ya da iki I D A'yı birleştirdiğin zaman politika ne olacak?
Ha, polisleri diyorsun.
Evet.
Yani bakalım. Neyse arkadaşlar, bu da böyle kısa bir günlüktü.
Evet. Evet. Kısa bir günlüktü.
Meraklısına, yani bu biraz mera-, meraklısına yani Sırbistan, işte Gürcistan biraz daha bunlar yan, bunlar meze ülkeler.
Sırbistan.
Onu söyleyeyim yani.
Evet, bunlar meze ülkeler ama bakıldığı zaman tarihe göre bin üç yüz otuz yedide oyunun başladığını varsaydığımız için, yani bildiğimiz için Gürcistan'ı bilemem ama Sırbistan Avrupa'da söz sahibi olan bir ülkeydi o tarihlerde, Macaristan'ın büyümesine kadar.
Hani ara Heh.
O yüzden Sırbistan oynanılabilir bir ülke olmuş ama Macar Gürcistan'a bakıldığım zaman Gürcistan'da tam bir e, saldırı bir ülkesi, yani sağ atak Daha çok saldıran, etrafını güzel toplayan bilen bir ülke gibi dur- duruyor şu anki sayı şeye göre, sayılardaki verilere göre. Evet arkadaşlar, Sırbistan ve Gürcistan günlüğünden bu kadar. Kartal'ın da dediği gibi iki tane ülkede meraklısına gerçekten çok güzel gözüküyor. Ee, takip edip abone olmayı unutmayın. Evet Kartal Bey, sizin de son sözünüzü alalım.
Abone ol, takip et, bildirimleri aç. O çan var ya, ona basıyorsun.
Evet, ona basın.
Tümüne tüm tümüne tümüne basıyorsun. Tüm videolardan haberdar oluyorsun. Biz buradayız oyun çıkana kadar.
Aynen öyle, biz buradayız. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Hoşça kalın.